İyi günler. Türk Karate TV'den bir canlı yayında sizlerle beraberiz. Bugün 10 Haziran 2020 günlerden çarşamba, saat 13.30. Evet. Güzel bir yayın olması dileğiyle yayınıma başlıyorum. Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 87. bölüm. Evet, 87 hafta geçmiş. Allah'a çok şükür. Bugün birkaç tane konum var. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz koronavirüs olayı yavaş yavaş ülkemizi terk ediyor diye düşünüyoruz. O bakımdan dualarımız onunla bir an evvel gitmesi için. Ama tabii bununla beraber de birey olarak herkesin dediği gibi sosyal mesafeye çok dikkat etmek zorundayız. Bu çok önemli. Sosyal mesafeye dikkat etmezsek, ağız ağza kalırsak, yanak yanağa kalırsak bunlarla tükürükten gidiyor şimdi diyor adam. Tükürmeyeceksin diyor. Nefesinden insanlara bu ne oluyor? Olay maalesef bulaşıyor. Bulaşıyor. O bakımdan mümkün olduğu kadar bunu bir kompleks haline getirmeyelim. Hep beraber. Herkes bunu muhakkak söylüyor ama ben de söylüyorum. Ben maskesiz dışarı çıkmıyorum. Zaten biliyorsunuz biz 80-85 günden beri içerideydik. Bugün itibariyle başladı. İnşallah bugün çıkacağız. Ama izin olduğumuz günlerde de maskemiz devamlı ağzımızda. Çeneye değil, kola değil, boyuna değil. Lütfen şöyle takmamız gerekiyor. Bu akşam Allah nasip ederse saat 21'de Türkiye Karate Federasyon Başkanı Sayın Esat Deli Hasan'la bir canlı yayınımız var. Güncel konuları görüşeceğiz kendisiyle. Türk Karate TV'den izleyebilirsiniz Facebook sayfasından. Saat 21'de. Sorularınız varsa kısa sorular halinde önceden de bana bildirebilirsiniz WhatsApp hattından. O zaman da yapabilirsiniz ama üst üste gelen sorulara tabii cevap verme olasılığı, şansı biraz daha az. Ama şimdiden onları yapabilirseniz mümkün olduğu kadar sizlere cevap verme şansı daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada tarihsel karateden bahsetmek istiyorum çok kısa. Niye tarihsel karateden bahsetmek istiyorum? Amacım şu: o dönemin karatecileri nasılmış? Nasıl yapıda insanlarmış? Okuduğum kitaplar ve tercümeler bir yere getiriyor. Bir kere 12. asır biraz da Japonya için çok sıkıntılı bir dönem. Ta ki 16. asıra kadar Biliyorsunuz milattan sonra 200'de başlayan bir Han hanedanlığıyla başlayan bir süreç var. Tang, Ying, Song, Yuan, Ming şeklinde giden bir süreç var. Burada o dönem insanları aşırı derecede agresif. Bir kere büyüye saygı yok. O yok, kesinlikle yok. Ve devamlı insanlar böyle bir hırgür içinde. Devamlı bir çatışma içinde. Yani sokakta yürümek bile bir mucize. Ve bu şekilde bir yaşam var. Tabii daha sonra bu Japonların savaşçı olayları, Kore ile savaşları, Çin'le savaşları, günümüzde yukarıda Rusya ile olan savaşları falan. Ve devamlı olarak böyle bir stres yumağı halindeler. Şimdi nereye varacağım? Bu silahsız mücadele sanatları o dönemlerde tamamen kontrolden yoksun. Ve öldürmeye yönelik bir şekilde planlanmış. Bakın, öldürmeye yönelik. Ki ilk bunu birkaç defalarca anlattım. Funakoshi Hoca'ya insanların gelmesi ve bir takım şeylerini söylemesi, işte maç yapalım demelerinin arkasındaki gerçek, dojolarda insanlar ölüyor. Kontrolsüz şekilde birbirini parçalayacak seviyede ne yapıyorlar? Antrenman yapıyorlar, müsabaka yapıyorlar. Kontrol diye bir şey yok. Ve tabi burada son dönemlerde de Funakoshi'nin, Usta Funakoshi'nin oğlu Yoshitaka'nın rolü çok önemli. Çok gaddar birisi. Hep böyle vurun, kırın, şunu yapın şeklinde insanları organize eden bir yapısı var Yoshitaka'nın. Ve kendisi de tabii biliyorsunuz bu şeyden evvel babasından önce hastalıktan vefat ediyor. Ve hocaya saygı yok, toplumda yaşlıya da saygı yok. Kesinlikle böyle yaşlıları böyle sanki kendi arkadaşlarıymış gibi görüyorlar. Arkadaşlarıymış gibi görüyorlar ve şey yapıyorlar. Resmen onlara hain davranıyorlar. Onlara hain davranıyor. Çok enteresan. Bu yorumları göremiyorum burada da. Ve hocaya saygı yok. Toplumda yaş. Ve enteresan bir şeydir. Hep böyle travma halindeler. Hep stres, hep stres, hep kaygı var.
Ve bir bakıyorsunuz mesela Ankoitasu'yla ekiple gidiyorlar, böyle grup halinde gidiyorlar. Hocaya sataşıyorlar. Hiç adamlar böyle bakmıyor. Bu karateciymiş, bu silahlı mücadele sanatları yapıyormuş. Yapmıyormuş ki böyle bir şeyleri yok adamların. Dertleri yok. Dayak da yiyorlar. Ama kaçıyorlar. Saldırıyorlar. Böyle birebir de yok. 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi bir kişiye saldırıyor falan. Böyle enteresan bir yapı var o dönemlerde. Ki zaten Japonya için bir cümle vardır. Japonya, Japonya yapan Zen felsefesidir derler. Biraz o Meiji restorasyonu var. İşte 1868 Edo dönemi sonrasında o döneme kadar Japonya kan gölü. Zaten o samuray sınıfı var bizim Yeniçeriler gibi. Onlar çift kılıçla geziyorlar. Bir kısa kılıç, bir uzun kılıç. Onunla millet anasını ağlatıyorlar. Aslı aslı kesti kestik derler. Tabiri caizse hepsinin gerçek usulü yapıyorlar bunları. Çok değişik. Ve Zen felsefesiyle beraber savaşlardan sonra insanların durulması bu sanatların tamamen ortadan kalkmasına sebep oluyor. Fakat bunun ortadan kalkmaması için de ne yapıyorlar? Yavaş yavaş olayın içine doğuyu katarak, eskiden doğu yok. Karate jutsu var, jiu-jitsu var, Aiki-jitsu var. Yani teknik olarak isim var. İşin içine bu sefer neyi sokuyorlar? Doğuyu sokuyorlar. Zen felsefesini getiriyorlar. Yani içine mistik havayı sokarak bu sanatları biraz daha böyle spiritüel bir bakış açısıyla insanlara sunmaya gayret ediyorlar ve bunda da başarılı oluyorlar. Biraz da tabii bu Amerika'nın bomba atması, atom bombasıyla biraz da mağdur olmalarından kaynaklanan bir sempati de doğuyor. Bu çok önemli ve bu günümüze kadar geliyor. Neyi anlatmak istiyorum? Yani o dönemin insanların yapısıyla eğer karate devam etseydi bu hale gelmezdi. Bu kadar popüler olmazdı. Kaybolur giderdi yani. Kaybolan bir mücadele sanatı olduğu gibi bu sanatta ne olimpiyat yolunu görebilirdi, ne Avrupa ne dünya şampiyonu olabilirdi. Kaybolup gider. Sadece bir sokak kavgasından öteye gitmezdi. Zaten o döneme baktığınız zaman teknikler de çok sınırlı. Mesela Chogun Motobu var. Bu ilk hocalardan. Funakoshi Hoca var. Onun Itosu var. Anko Itosu. Bunlar genelde bakıyorsunuz Otsuki var ve Maegiri var. Çok böyle Mawashigeri, Ushirogeri yok. Yani onların daha modernize olması 18. Asrın sonunda, 19. Asrın başında gerçekleşiyor. O dönemlerde gerçekleşiyor. O tekniklerin çoğalması, demeyeyim de kullanılır hale gelmesi. O zaman kataların içinde bunlar var ama bunlar müsabakalarda kullanmıyorlar. Çok sınırlı. Genelde suki ağırlıklı çalışıyorlar. Ben tabii bu traditional stiller için söylüyorum ama onun haricinde işte kung fu'dur, diğer şeyler, o dönemde yapılan şeyler muhakkak ki şeyle yapılıyor. Değişik teknikler var, hoplamalı, zıplama teknikleri var ama şeylerde, traditional karate'de genelde teknikler kata bünyesinde kullanılıyor, şeyde kullanılmıyor. İkili karşılaşmalı kullanılmıyor. Zaten ikili karşılaşmalar da çok sınırlı. Çünkü Funakoshi Hoca buna müsaade etmiyor. Zaten bir rivayet de var. Wadoryu'nun Otsuka Hoca'yla ayrılmalarının sebeplerinin başında bu teknik kısıtlama geliyor şeklinde de bir şey var. Kullanım var. Bir ifade var o döneme ait. Evet. Bugün bir sosyal medyadan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz biz bu camianın insanları olarak birbirimize sevgi ve saygı bağlı insanlarız. Bağlı insanlarız ve olmamız gerekir. Tabii ki aile içinde bir takım sıkıntılar olduğu gibi bizim gibi büyük toplulukların içinde de büyük sıkıntılar olacak. Bu sıkıntılar muhakkak olması normal ama bunların kan davası haline getirilmemesi gerekiyor. Ve bunun için de kesinlikle bilinçli olmamız lazım. Yani dedikodularla o onu demiş, bu bunu demiş, o buna böyle yapmış, bu buna böyle demişten böyle tefrikalarla bir yere varamayız. Öncelikle aydın olmamız lazım. Bilgi sahibi olmamız lazım. Bilgi sahibi olduktan sonra da fikir sahibi olmamız lazım. Ve diğer bir önemli husus da bilgiden bilgi üretmemiz lazım. Muhakkak ki bilgi bir yerden alıyoruz biz. Kitaplardan alıyoruz, televizyondan alıyoruz, işte internetten alıyoruz, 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 alıyoruz. Saniyede milyonlarca algının gelmiş olduğu bir bedenden bahsediyorum.
Şimdi bazı şeyleri seçmemiz lazım. Bazı konuları seçmemiz lazım ki yani kullanmış olduğumuz ifadeleri bizi seyredenler var, arkadaşlarımız var, dostlarımız var, öğrencilerimiz var, velilerimiz var. Belli bir elit grup var, belli bir alt grup var. Yani her ağzımızdan, içimizden gelen şeyi oraya yazıp da böyle lüzumsuz şeylerle toplum zaten gergin. Onu biraz daha biz germeyelim diye düşünüyorum. Bir de birilerine bir şeyler yazabilirsiniz. Doğaldır ama dersin Hakan Alpay dersin. Yazarsın. Ortaya atıyorsunuz bir şey. Onun ne olduğu belli değil. Üstüne alan var, almayan var. Orada çok kirlilik oluyor. Bir de kardeşim bak sen bunu hata yaptın. Bundan dolayı ben buraya yazmak ihtiyacı hissettim de. Veya bu adam bana bir hata yaptı kardeşim de. Bunu gayet medeni bir şekilde söyleyin. Hele son zamanlarda uçuşuyor havada bilgi şeyler, laflar. Böyle aşıkların atışması gibi. Herkes bir şeyler yazıyor. Ortaya durmadan gidiyor. Şöyle güzel de yani bu hataları yapan insanlar biz değil miyiz ya? Bizleriz. Bir bakıyorsunuz ki bütün bu yorumları okusanız herkes tövbe haşa peygamber. Hiç kimsenin suçu yok. Kırmızı ışıkta geçen bizden değil. Otopark önüne park eden bizden değil. Bağıra bağıra konuşan bizden değil. Sokakta yere tüküren bizden değil. Maskelerini yere atan, eldivenleri yere atan bizden değil. Nerede biz yaşıyoruz? Yani herkeste bir eleştiri var. Geçen gün adam gösteriyor. Piknikte oturuyorlar. Bir çift. Diyor siz diyor ya baksanıza etrafınıza diyor. Arkadaşım diyor hiç kimse diyor maske takmamış diyor. Spiker diyor siz takmıyorsunuz diyor. Ay ben sıkılıyorum zaten diyor. Benim panik atağım var diyor. Benim kalbim sıkışıyor diyor. Abi bak güzel kalbin sıkışıyor da maskeyi tak abi. Herkes buraya gelmiş Mısır çarşısına diyor. Ne işi var bu kadar insanın diyor. Peki sen niye geldin kardeşim? Yani bu kadar rahat olmamamız lazım diye düşünüyorum ya. Bir vatandaş olarak, birey olarak yani hep ne diyoruz? Kimden özür diledin, kime seni seviyorum dedin, kime teşekkür ettin. Bunlar değer bunlar. Bu değerlere sahip çıkmamız lazım. Okuyun bakın yorumları. Herkes tövbe haşa peygamber. Hiç hata yapan yok. Yani nereye varacağız? Nereye varacağız? Bir kere herkesin bir sorun olması lazım. Ben her zaman onu söylüyorum. Benim bu yayınları yapmaktaki tek derdim kendim. Kendimle uğraşıyorum ben. Biraz daha düzgün adam olayım diye uğraşıyorum. Biraz daha topluma faydalı olayım diye uğraşıyorum. Yoksa benim kimseyi düzeltmek gibi derdim yok. Çünkü ben eksikleri olan bir insanım ben. Beşer şaşar.
O bakıma bu sosyal medyayı kullanırken de biraz yani edep yahu diye bir laf vardı ya, edep yahu, edep yani. Söyleyeceklerimizi ortaya yazar kardeşim. Sevgili Hakan Alpay, böyle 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 yapmaman gerekirdi, bu neye yaptın diye sor. Eğer işi oraya götürmek gerekiyorsa Hakan Alpay da sana cevap versin. Ama bunlarla bir yere varamayız. Bunlar dedikodu oluyor sonra. Buradan A diyorsun, öbür taraftan Abdullah diye çıkıyor. Bunlar dikkat etmek lazım. Birbirimizi kırmamamız lazım. Bak ölümlü dünya. Her gün 20 tane 30 tane vefat var. Bugün varız, yarın yokuz. Hasta olan arkadaşlarımız vardı. Bir kısmı vefat etti. Bir kısmı kurtuldu. Yarın öbür gün benim virüs olmayacağımı veya sizlerden birisinin virüs olmayacağının garantisi var mı? Yok. Onun için bu konularda evet, herkese teşekkür ediyorum. Bu güzel bir günde beni dinlediğiniz için. Dediğim gibi akşamleyin Allah nasip ederse saat 21'de Türkiye Karate Federasyon Başkanı Sayın Esat Deli Hasan'dan bir söyleşimiz olacak. Saat 9'da Türk Karate TV Facebook sayfasından. Sorularınız varsa önceler de bana yazabilirsiniz. Ekranda da paylaşabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. 87. bölüm bitirdik. Günlerden 10 Haziran 2020. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Olsun.